Merhaba Mahir Bey.
Merhabalar, buyurun, buyurun. Üst kata geçelim lütfen.
Mahir Bey. Biraz yaşından endişeliler. Çok büyük dediler ama bence tanışınca fikirleri değişebilir.
Değişir değişir. Bizim kız çok hevesli, ikna eder onları. Yani olmayacak olsa zaten gelmezlerdi. Şişt, Edi gel buraya gel. Koş! Mozi'yi çağır hemen, koş! Buyurun, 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 buyurun. Buyurun şöyle geçelim, buyurun. Evet. Demek kızımızı sevdiniz.
Her çocuk sevilmeyi hak eder.
Değil mi?
Biz aslında bebek sırasındayız ama durumu öğrenince neden olmasın dedik.
Neden olmasın?
Biz ikimiz de evlat edinilmiş çocuklarız. O yüzden hem sizi hem Ayşegül Hanım'ı tebrik ederim. Gerçekten çok özel ve kutsal bir şey yapıyorsunuz birlikte. Murat bebekken alınmış ama ben aileme kavuştuğumda beş yaşındaydım. Bugün bu haldeysek bizi alıp öz çocuğu gibi büyüten ailelerimiz sayesinde.
Biz de onların bize tanıdığı şansı bizim gibi bir çocuğa tanımak istiyoruz Mahir Bey.
Ne güzel düşünmüşsünüz. Bak, yara sarmanın böyle güzel yolları varmış. Öyle illa kendini feda etmeye gerek yokmuş. Öyle değil mi Ayşegül Hanım?
Hepimiz bizleri yetiştirip bugünlere getiren insanlara örnek alıyoruz tabii. Yani siz de o güzel kalpli ailelerinize örnek almışsınız. Ne mutlu onlara.
Ne mutlu, ne mutlu. Çay içer miyiz?
Olur. Acaba biz ne zaman yani...
Gelir gelir o. Sizin için hazırlanıyordur şimdi.
Evet. Mozi'nin estetik algısı çok gelişmiş. Yani sanatçı ruhu var kendisinde.
Gel.
Merhaba, ben Mavi. Mozi'nin arkadaşıyım. Mozi'nin ne kadar mızmız, nazlı ve zor bir çocuk olduğunu söylemeye geldim. Ama Bambi, Bambi gel. Bu yanımda gördüğünüz Bambi çok tatlıdır. Tatlılar tatlısı, dünya şekeri bir kızdır. Şu tipe bakın ya.
Mavi.
Hı. Ne yani, öyle değil mi? Hem Bambi çok eğlenceli, çok hayalperest ve çok sevimli bir çocuk. Tam size göre. Okumasında biraz sıkıntı var ama onu siz halledersiniz.
Hiç de bile. Harfler zıplamayınca okuyabiliyorum ki.
Onu yeni ailene anlatırsın artık. Siz kaynaşın.
Kusura bakmayın, çocuklar kendilerince şaka yapıyorlar herhalde.
Hayır, şaka değil. Ben sizin çocuğunuz olmak istiyorum. Ne olur beni alın, ne olur. Lütfen. Alın beni lütfen. Çocuğunuz olayım sizin, ne olur.
Biraz müsaade eder misiniz? Teşekkür ederim. Affedersiniz. Mavi! Nerede bu Mavi?
Bilmiyoruz. Buraya çıkmadı tekrar.
Bambi, bisikletini seviyor musun?
Mavi! Mavi nerede? Sen ne halt ettiğini sanıyorsun?
Mahir Bey bir sakin olun.
Ha? Nedir mesele nedir? Bana bir anlat. Nedir mesele? Mesele ne? Ne, ne, ne?
Tamam Mahir Bey.
Bu maskaralık nereden çıktı?
Mah Mahir Bey siz şöyle...
Ya bir rahat bırakın Ayşegül Hanım.
Tamam siz şöyle bir durun. Ben bir konuşayım onunla lütfen. İzin verin ben bir konuşayım. Tamam kızmakta haklısınız ama kızmakla çözemeyeceğiz şimdi değil mi? Abicim neden böyle bir şey yaptınız?
Çünkü Bambi'nin o aileye ihtiyacı var.
E, öyle bile olsa o aile Mozi için geldi değil mi? Çünkü Mozi o aileyi seçti.
Bambi daha çok sevmişti onları. Onun hakkıydı aslında. Lütfen kızma ona ne olur.
Sen razısın yani.
Razıyım.
Bambi yoksa vazgeçmeyecek bu hayali karı kocadan. Bırakın gitsin. İyi gelecek Bambi'ye.
Hayali karı koca mı?
Ne, Jülefi işte. Şeker Alem dizisindeki.
Mahir Bey.
Ayşegül Hanım. Şey, biz Bambi ile çok iyi anlaştık ama...
Yarın evlerine gidebilir miyim? Bisiklete binecekmişim.
Yani Mozi'nin de üzülmesini hiç istemeyiz tabii. Ama nasıl yapsak bilemedik şimdi.
Yo yani eğer siz istiyorsanız e, Mozi üzülmüyormuş. Öyle değil mi Mozi?
Evet, üzülmüyorum.
Gördünüz mü bakın. E, bence Bambi'yi alabilirsiniz. İsterseniz yarın eve de götürebilirsiniz.
Yaşasın! <laughs>
Bambicim o kadar sevinmeyelim. Biz bir kendi aramızda konuşalım mı önce? Kızlar Bambi'yi de alıp yukarı çıksanıza. Hadi. Biz bence hatta bahçede konuşalım.
Tabii.
Anlaşmanıza çok sevindim ama bence aceleye getirmeyelim. Sonuçta siz Mozi'ye gelmiştiniz. Bambi'nin hikayesini bilmiyorsunuz.
Haklısınız ama çocuk çok istekli. Eğer evlatlıksa bizim için bir sorun olmaz.
Evet, koruyucu ailelik istemiyoruz. Tek şartımız evlatlık olması.
Öyle öyle merak etmeyin. Zaten anası babası ölmüş.
Ama bilmeniz gereken şöyle bir şey var. Bambi'nin annesiyle babası üç sene önce trafik kazası geçirmişler. Ve cenazeleri bulunamamış.
Nasıl yani?
Arabaları denize uçmuş, yapılan arama çalışmalarında da bulunamamışlar. Çıkan mahkeme kararıyla gayip oldukları hükmedilmiş. Bunu bilmeniz gerekir diye düşündüm.
Yani yaşıyor olabilirler mi?
Tam birbirimize alışıp sevmişken çıkıp gelmesinler.
Yok öyle bir şey. Olur mu öyle şey? Ya Bambi'nin anası babası kızlarını çok seviyorlarmış. Çok iyi insanlarmış. Yani hayatta olsalardı zaten şimdiye çoktan çıkarlardı. Öyle değil mi?
Evet. Çocuklarını çok seven iyi bir ailelermiş.
Yani saklanmaları için bir sebep yok. Öyle değil mi? Öyle. Öyle.
O zaman yarın sabah görüşmek üzere.
Tabii ki.
<laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz.
Sen niye illa işi yokuşa sürüyorsun? Ha? Onca maskaralığa tamam demişler. İlla bir çapanoğlu sokacaksın değil mi akıllarına?
Çapanoğlu değil o. Bilmeleri gereken gerçekler.
Bilmeleri gereken gerçekler. Senin derdin benimle. Çocuğu azarlayacağım araya giriyorsun. Vereceğim taş koyuyorsun. İşin gücün bana zıt gitmek.
Benim işim çocuklar için doğru olanı yapmak. Onları kuş yemi gibi saçmanıza da, onlara bağırmanıza da izin vermeyeceğim. Buna alışsanız iyi edersiniz. Bu arada ben hayatımı çocuklara adamaktan gayet memnunum Mahir Bey. Başka bir hayat kurmaya ihtiyacım yok.
İyi kurma o zaman. Zaten kim katlanır ki sana?
Heh, söyleyene bak. Acaba sizin gibi huysuza hangi kadın katlanır çok merak ediyorum.